Öp, Üşüyor dudaklarım.
Sen tutunabilir misin karşılıksız cepleri boş aşkıma? Gidenlerin adı korkak olur.
Gir kimsesizliğimin canevine bir gece vakti.
Sen de tanırım seni.
Çal kafesinden yüreğimi. Çal yayı kırık bir kemanla son senfoniyi.
Sen duyabilir misin attığım sessiz çığlıkları?
Ses tellerim incinsin hıçkırmaktan. İncelsin sesim. Cümle sonlarıma nokta olsun dudakların.
Kimi zaman semaya ulaşırlar, sonra sessizce döner gelirler.
Önce sesim kesilsin, sonra nefesim. Gitme.
Sen giderken buralardan bakarım çaresiz ardından.
Kal.
Vurma yüzüme yüzüme sevgisiz sözleri. Aşkım ahım gelir bulur seni.
Sustu içimde cıvıldayan çocuk.
Sen uçurum kenarında
Yalvarışlarımın dili yok. Her biri dili geçmiş zaman çaresizliği.
son
İyi, hiçbir temenni bozmuyor haykırışlarımdaki bu çığlık çığlığa sessizliği.
yüreğim. Korkma, büyüdün büyüdün sığmadın kalbime.
Çözemiyor ellerim aklının kör düğüm iplerini.
Bak ateş oldu yaktığın geceleri.
Ve bakışlarının kör noktasından sızan siyahı. Siyahın tadı yok. Siyah anlamsız. Siyah kırık bir ayna. Siyah ne kadar benziyor bana. Sessiz, beyazsız. Siyah senden kalan son bir tel saç şakaklarımda.
Sen tutunabilir
Aşkın zamanı yok.
misin beklentisiz cepleri boş aşkıma? Gidenlerin adı korkak olur, gideceksin sen de. Tanırım seni. Sen giderken
Unutacağım, söz.
Bakarım çaresiz ardından.
Tenim buz,
Vurma yüzüme yüzüme sevgisiz
tenim soğuk. Bırak tenimde kalsın terinden tenime süzdüğün tuz. Sus, sus, eğ göğsünü omuzlarımdan aşağı. Yüreğini sol göğsüme pus.
Sen uçurum
Sil buğulanmış gözlerinden göz ucuyla yazılmış durları.
bu soğuk
Git sonra.
yüreği.
Beni düşlerinden kus.
Büyüdün büyüdün sığmadın kalbime.
Acıyla,
Bak ateş oldun, yaktın geceleri.
kinle, hasretle.
Vurma yüzüme yüzüme sevgisiz sözleri.
Öp, üşüyor dudaklarım.
Ahım gelir bulur seni.
Öp, Üşüyor dudaklarım.